Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Umarım videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursunuz arkadaşlar. Karamel Yapım imzasını taşıyan dizinin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Kırımlı Konağı'nda neler yaşanacağını merak ediyorlar. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.